Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu derste cümlenin ögelerine devam ediyoruz. Kaçıncı soruda kalmıştık arkadaşlar? Dördüncü soruda kalmıştık. Haydi bakalım, dördüncü soru ne diyor? Aşağıdaki cümlelerden hangisinde diyor? Özne diyor, bak özne. Arkadaşlar özne sıfat tamlamasından oluşmuştur. Yani size şunu soruyor. Özneyi bulacaksınız abi. Özne sıfat tamlamasından oluşacak. Ben bu sıfat tamlamasını size anlattım. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması olur. Evet, bu sorunun cevabı abi Denizli. Neden Denizli hocam? Bakalım. Büyük şiirler belirli bir tema üzerine kurulur. Bak kurulur yüklem. Önce yüklemi bul. Yüklemi buldun mu? Şimdi bana özneyi bulun arkadaşlar. Özneyi bulurken kim ya da ne sor. Kurulan ne? Söyleyin bakalım, kurulan ne? Arkadaşlar kurulan büyük şiirler. Bakın kurulan neymiş? Büyük şiirler öznedir, özne. Bakın büyük şiirler öznedir. Hocam büyük şiirler nasıl bir tamlama? Bak şiir isimdir. Nasıl şiir arkadaşlar? Büyük. Büyük nedir? Sıfattır. Peki sıfatın olduğu yerde hangi tamlama olur? Söyleyin bakalım. Sıfat tamlaması olur. Sıfat tamlaması. Yani büyük şiirler sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Bak sıfatın olduğu kısma sıfat tamlaması diyorsunuz. Özne, bak özne sıfat tamlamasından oluştu. Yani cevap Denizli. Hocam diğer şıklara bakalım mı? Diğer şıkların öznelerini bulalım abi. Adana'ya bakalım. Dikiş makinesinin kolunu deli gibi çeviriyordu. Çeviriyordu yüklem. Kim çeviriyordu? Kim? Kim? O. Kim o? O gizli öznedir arkadaşlar. Bakın buradaki özne gizli öznedir. Sıfat tamlaması değil. Adana olamaz. Geç. Bursa. Bana Bursa'nın öznesini bulun. Emniyet kemeri sizi sevdiklerinize bağlar. Bak bağlar yüklem. Şimdi bana özneyi bulun. Arkadaşlar bağlayan ne? Söyleyin, bağlayan ne? Bağlayan emniyet kemeri. Emniyet kemeri arkadaşlar öznedir. Şimdi söyleyin bakalım. Emniyet kemeri nasıl bir öznedir? Yani isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı? Emniyet isimdir. Kemer isimdir. Bakın iki tane isim yan yana geldi, görüyor musunuz? Emniyet isim, kemer isim. İki isim yan yana geldi. Tamlayan ek almadı. İki isim yan yana geliyorsa, tamlayan ek almıyorsa emniyet kemeri belirtisiz isim tamlamasıdır arkadaşlar. Tamam, belirtisiz isim tamlaması. Yani Bursa'da özne isim tamlamasından oluştu. İsim tamlaması olmaz. Cevap Bursa olmaz. Geç. Peki bana Ceyhan'ın öznesini bulun. Ülkemizde ilk kez yapılan bu işe belgeleri incelemek ile başladık. Başladık yüklem. Şimdi bana özneyi bulun. Başlayan kim? Biz. Biz nedir biz? Gizli özne. Arkadaşlar bu cümlede özne neymiş? Gizli özne. Yani özne sıfat tamlamasından oluşmamış. Ceyhan olamaz, geç. Edirne'nin bana öznesini bulun. Paragrafın cümleleri tıpkı bir zincirin halkaları gibidir. Arkadaşlar bu cümlenin yüklemi Bir zincirin halkaları gibidir yüklem. Neden halkaları demediniz de halkaları gibi demediniz de bir zincirin halkaları dediniz? Bak zincir isim, halka isim, iki isim yan yana geldi. Tamlaya ne kaldı? Zincirin halkaları isim tamlaması. Buradaki bir de sıfattır. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması olur. Yani tamlamalar var, tamlamalar. Tamlamalar olduğu için bu cümlenin yüklemi bir zincirin halkasıdır yüklem. Hoca ne dedi? İsim tamlamasını sıfat tamlamasını ne yapma? Ayırma. Şimdi bana bu cümlenin öznesini bulun. Arkadaşlar bir zincirin halkası olan ne? Ne, ne, ne? Ne? Paragrafın cümleleri. Paragrafın cümleleri öznedir. Şimdi söyleyin bakalım. Paragrafın cümleleri nasıl bir tamlamadır arkadaşlar? Bak paragraf isim, cümle isim. İki tane isim yan yana geldi. Tamlaya ne kaldı? İki isim yan yana geliyorsa tamlaya ne kalıyorsa paragrafın cümleleri isim tamlamasıdır. İsim tamlaması. Bakın Edirne'de paragrafın cümleleri isim tamlaması. Denizli'de arkadaşlar özne, bak özne sıfat tamlaması. Ceyhan'da gizli özne var. Bursa'da isim tamlaması özne. Adana'da gizli özne var. Cevabımız özne sıfat tamlaması olan Denizli, Denizli. Denizli'de bak özne sıfat ve sıfat tamlamasından oluşmuş. Haydi bakalım diğer soruya geçtik. Beşinci soruya geçtik arkadaşlar. Beşinci soru güzel bir soru. Ne kadar zor görünüyor değil mi? Değil değil. Buyurun. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Şimdi bana önce arkadaşlar önce yüklemi bulun, yüklem. Okuyalım arkadaşlar. Akdeniz'in Toroslar'daki ünlü Tekir Yaylası'na gidecek minibüse bindiğimizde uzun süren otobüs yorgunluğumuzu unutmuştuk. Şimdi bana yüklemi söyleyin. Unutmuştuk yüklem. Şimdi bana özneyi bul, özne. Özneyi bulurken kim ya da ne sor. Arkadaşlar unutan kim? Kim kim? Kim unuttu kim? Biz. Bak unutan kimmiş? Biz. Biz gizli öznedir arkadaşlar. Biz gizli özne. Şimdi bana arkadaşlar nesneyi bulun. Nesneyi bulurken ne, neyi, kimi sorun, tamam? Biz neyi unutmuştuk arkadaşlar? Neyi, neyi? Söyleyin neyi unuttuk, neyi? Cevap. Neyi unuttuk? Uzun süren otobüs yorgunluğumuzu. Bir daha soruyorum. Neyi unutmuştuk? Uzun süren otobüs yorgunluğumuzu. Neyi neyi verir? Nesne. Bak sonu U ile bitti. Sonu I, I, U ile bitiyorsa belirtili nesnedir arkadaşlar. Bir daha soruyorum. Neyi unuttuk biz? Uzun süren otobüs yorgunluğumuzu. Nesne. Peki şimdi zarf tümlecini bulun bana. Zarf tümlecini bulabilmek için ne zaman sor?
Arkadaşlar biz uzun süren otobüs yolculuğu yorgunluğumuzu ne zaman unuttuk? Ne zaman? Söyleyin ne zaman? Ne zaman unuttuk? Ne zaman? Ne zaman? Akdeniz Toroslarındaki ünlü Tekir Yaylası'na gidecek otobüse bindiğimiz zaman. Bak bir daha söylüyorum. Ne zaman unutmuşuz? Akdeniz'in Toroslardaki ünlü Tekir Yaylası'na gidecek otobüse bindiğimizde. Yani şuraya kadar tamamı zarf tümleci. Tamamı zarf tümleci. Bak şuraya kadar tamamı zarf tümleci. Bir daha söylüyorum. Ne zaman unutmuştuk? Akdeniz'in Toroslardaki ünlü Tekir Yaylası'na gidecek minibüse bindiğimizde. Arkadaşlar neden? Neden tamamına dediniz? Neden? Neden buraya kadar olan kısım zarf tümleci? Neden? Bak şimdi beni dinle. Nedenini anlatıyorum. Öyle ezbere değil. Arkadaşlar Akdeniz'in Torosları. Bak Akdeniz isim, Toros isim. Tamlayan ne kalmış? İsim tamlaması. Bakın buradaki ki var. Bu ki ne biliyor musunuz? Sıfat olan ki. Nereden anladık sıfat olan ki olduğunu? Hangi Tekir Yaylası? Akdeniz'in Toroslarındaki. Buradaki ki sıfat tamlaması. Sıfat tamlamasının olduğu yerde sıfat olan ki'nin olduğu yerde sıfat tamlaması olur. Peki nasıl Tekir Yaylası? Ünlü. Ünlü nedir? Sıfat. Arkadaşlar gidecek minibüs. Nasıl gidecek? Nasıl minibüs? Söyleyin nasıl minibüs? Gidecek. Gidecek nedir? Sıfat fiil. Bakın burada bindik derken buradaki dık nedir? Anası mezar. Dikecekmişin dıkı diki. Sıfat fiil. Bir daha söylüyorum. Bindik sıfat fiil. Nasıl minibüs? Gidecek. Gidecek nedir? Buradaki ecek sıfat fiil. Akdeniz'in Torosları isim tamlaması. Arkadaşlar buradaki ki sıfat olan ki. Nasıl Tekir Yaylası? Ünlü. Ünlü nedir? Sıfat. Yani burada hem arkadaşlar hem isim tamlaması var, hem sıfat tamlaması var, hem de fiilimsi grupları var. Bak sıfat fiilimsi grupları var. Gördünüz mü? Hoca ne dedi? Fiilimsi gruplarını, isim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını ne yapma? Ayırma, ayırma. Yani tamamı şuraya kadar, tamamı bak şuraya kadar zarf tümleci, zarf tümleci. Ne zaman unutmuştuk? Akdeniz'in Toroslardaki ünlü Tekir Yaylası'na gidecek otobüse bindiğimde. Buraya kadar olan zarf tümlecidir. Şimdi bana bu ögelerini söyleyin bakalım sırasıyla. 1. Zarf tümleci. 2. Belirtili nesne, nesne, belirtili nesne, yüklem. Evet, cevap ne olur arkadaşlar? Cevap bak zarf tümleci, nesne, yüklem. Cevabımız Edirne, Edirne. 5 Edirne arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Arkadaşlar burada önemli olan ne biliyor musunuz? Cümlenin ögelerinde isim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını, fiilimsi gruplarını ayırma lan, ayırma. Bütün al, bütün. Bak ayırırsanız yandınız. Tamam. Bütün öge olarak alıyoruz. Haydi bakalım diğer soru. Altıncı soruya geçtik arkadaşlar. Altıncı soru. Altıncı soru ne kadar zor görünüyor değil mi?
Aşağıdaki cümlelerin hangisi öge sayısına göre diğerlerinden farklıdır? Evet. Ya şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar bütün şıkların ögelerini tek tek bulacağım. Hangisinde öge sayısı fazla? Şimdi nereden başlayalım? İsterseniz Edirne'den başlayalım. Edirne'den bir başlayalım. Ünlü romancı Flaubert romanın kahramanı Emma Bovary ile öylesine kaynaşmış. Arkadaşlar kaynaşmış yüklem. Bak kaynaşmış yüklem. Şimdi bana özneyi bul. Kaynaşan kim söyleyin kim? Ünlü romancı Flaubert. Özne. Kaynaşan kim? Ünlü romancı Flaubert özne. Şimdi devam et. Kiminle kaynaşmış? Kiminle? Kiminle söyleyin kiminle? Romanın kahramanı Emma Bovary ile. Kiminle? Arkadaşlar romanın kahramanı Emma Bovary ile. Evet, kiminle neyi verir bak. Kiminle neyle. Bak şunu unutma. Niçin, ne zaman, nasıl, ne kadar, niye, kim ile, ne ile, kiminle, ne ile. Zarf tümlecini verir. Şuraya kadar olan kısım zarf tümleci. Bak kiminle? Romanın kahramanı Emma Bovary ile zarf tümleci. Peki nasıl kaynaşmış, nasıl? Öylesine. Öylesine nedir? Zarf tümlecidir. Bir daha soralım, nasıl kaynaşmış? Öylesine. Şimdi burada abi, burada bak özne. Birinci öge özne. İkinci öge zarf tümleci. Üçüncü öge zarf tümleci. Dördüncü öge yüklem. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 4 tane öge var. Edirne'de 4 tane öge var. Evet, geçelim Denizli. Bana Denizli'de kaç tane öge var bulun bakalım. Darda kaldığım zamanlar böyle düşünmeye zorlarım kendimi. Evet, şimdi bana önce yüklemi söyleyin. Zorlarım yüklem. Kim? Özneyi bul. Kim? Kim? Kim zorlar? Kim? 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 Kim arkadaşlar? Ben, ben. Ben gizli öznedir. Peki devam edelim. Peki ne zaman? Ne zaman zorlarım? Ne zaman? Evet, ne zaman? Darda, evet ne zaman? Darda kaldığım zamanlar. Bak ne zaman? Darda kaldığım zamanlar. Darda kaldığım zamanlar zarf tümleci. Bak ne zaman? Darda kaldığım zamanlar zarf tümleci. Devam edelim arkadaşlar. Peki neye zorlanırım? Neye? Neye? Söyleyin neye? Neye? Böyle düşünmeye. Neye neyi verir? Dolaylı tümleci verir. Bak neye? Böyle düşünmeye. Dolaylı tümleç. Peki kimi zorlarım? Kimi? Kendimi. Kimi neyi verir? Kimi? Nesneyi verir. Bak kimi? Kendimi, nesne. Neye zorlarım? Böyle düşünmeye dolaylı tümleç. Peki ne zaman zorlarım? Darda kaldığım zamanlar. Bakın bu cümlede Zarf tümleci var. Başka? Dolaylı tümleç var. Arkasından yüklem var, sonra nesne var. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 2, 4 tane. 4 tane öge var. Denizli'de 4 tane. Devam. Ceyhan'a geçelim şimdi. Ceyhan ayıralım. Oyunda esir düşmüş askerlerin başından geçenler içtenlikle anlatılıyor. Anlatılıyor yüklem. Anlatılıyor yüklem. Şimdi bana özneyi bulun. Anlatılan ne? Anlatılan ne arkadaşlar? Anlatılan esir düşmüş askerlerin başından geçenler. Anlatılan neymiş? Esir düşen askerlerin başından geçenler özne. Özne. Bak anlatılan ne? Esir düşmüş askerlerin başından geçenler özne. Peki devam edelim arkadaşlar. Peki nerede anlatılıyor? Nerede? Oyunda, oyunda. Nerede neyi verir? Dolaylı tümleç bak. Nerede? Oyunda dolaylı tümleç. Devam. Nasıl anlatılıyor? Nasıl? Nasıl anlatılıyor söyleyin. İçtenlikle. Nasıl neyi verir? Zarf tümleci. Bir daha söylüyorum. Anlatılıyor yüklem. Anlatılan ne? Esir düşmüş askerlerin başından geçenler özne. Nerede anlatılıyor? Oyunda dolaylı tümleç. Nasıl anlatılıyor? İçtenlikle zarf tümleci. Yani bu cümlenin ögeleri dolaylı tümleç, özne, zarf tümleci, yüklem. Kaç tane öge var? 4 tane öge var. 4. 4 tane. Devam. Bana Bursa'nın ögelerini söyleyin. Bursa haydi. Bursa. Amatör bir tiyatro yazarı yazdığı bir oyunu devlet tiyatrosuna gönderiyor. Arkadaşlar ilk önce yüklemi söyleyin. Gönderiyor yüklem. Şimdi bana özneyi bulun. Kim gönderiyor? Kim? Söyleyin kim kim? Kim? Amatör bir tiyatro yazarı özne. Bir daha söylüyorum. Kim gönderiyormuş? Amatör bir tiyatro yazarı özne. Devam edelim arkadaşlar. Peki neyi gönderiyor? Neyi? Neyi? Yazdığı bir oyunu bak neyi? Yazdığı bir oyunu neyi verir? Nesne. Bak sonu ı ile bitmiş, u ile belirtili nesne. Peki nereye gönderiyor? Nereye? Nereye? Devlet tiyatrosuna. Nereye neyi verir? Dolaylı tümleç. Bak nereye gönderiyor? Devlet tiyatrosuna dolaylı tümleç. Şimdi bana bu cümlenin ögelerini söyleyin sırasıyla. Özne bak özne, nesne, dolaylı tümleç, yüklem. Kaç tane öge var? 2, 4 tane. 4 tane öge var arkadaşlar. Şimdi bana Adana'nın ögelerini bulun. Adana. Zegum'da yaşanan zenginlik ve ihtişam dönemini simgeleyen en güzel eserler eşi bulunmaz mozaiklerdir. Şimdi bana bu cümlenin yüklemini söyleyin. <clears throat> Bu cümlenin yüklemi nedir abi? Evet, bu cümlenin yüklemi mozaikler midir yüklem? Yoksa eşi bulunmaz mozaikler midir? Arkadaşlar bu cümlenin yüklemi Eşi bulunmaz mozaikler yüklem. Neden eşi bulunmaz mozaikler yüklem dediniz? Neden? Bak mozaik isim. Nasıl mozaik? Nasıl mozaik? Eşi bulunmaz. Eşi bulunmaz sıfattır sıfat. Yani eşi bulunmaz sıfattır. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması var. Arkadaşlar sıfat tamlamalarını ayırma. Tamam, ayırmayın. Bir daha söylüyorum. Nasıl mozaik? Eşi bulunmaz mozaik. Bakın sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır. Eşi bulunmaz mozaik sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlamalarını ayırma. Bütün al bütün. Şimdi söyleyin bakalım. Bana özneyi bulun. Peki eşi bulunmaz mozaik olan ne? Ne ne? Söyleyin ne? Ne ne? Zegum'da yaşayan zenginlik ve ihtişam dönemi simgeleyen en güzel eser. Bakın tamamı şuraya kadar tamamı özne. Neden tamamı özne dediniz? Bak yaşayan diyor, anasının ana eni var, sıfat fiil. Arkadaşlar zenginlik ve ihtişam dönemini simgeleyen en güzel eser. Bak eser isim. Nasıl eser? Bak nasıl eser? Zenginlik ve ihtişam dönemini simgeleyen en güzel eser. Yani burada sıfatlar var, sıfatlar. Sıfat fiil var. Bak burada anasının anı eni var. Sıfat fiil var. Peki hoca ne dedi? Sıfatın olduğu yerde. Sıfatın olduğu yerde. Sıfat fiillerin olduğu yerde ne olur? Arkadaşlar hoca ne dedi? Sıfat fiilin olduğu yerde fiilimsi grup olur. Fiilimsi gruplarını ayırma. Bütün al. Sıfatın olduğu yeri bütün al. Yani sıfat tamlamalarını, sıfat fiilleri fiilimsi gruplarını ayırmayın. Tamamı şuraya kadar öznedir. Yani Adana'da özne ve nesneden oluştu arkadaşlar. Özne ve nesneden. Şimdi söyleyin bakalım hangisi öge sayısından diğerlerinden farklı? Adana'da iki tane arkadaşlar bak Adana'da bir iki tane öge var. Diğerlerine Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne'de dörder tane. Cevap Adana'dır, Adana. Bakın sizler için tek tek ne yaptım? Açıkladım arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim arkadaşlar. Üçüncü saat görüşmek üzere. Takipte kalın.